Pa pa pa. Evet arkadaşlar, bugün Granny Hard Mode'da 5. günden kaçmaya çalışıyoruz.
Bakalım başarabileceğiz mi?
Daha fazla Granny videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Evet, sanırım 4 kere yakalanmalıyız. Granny. Evet arkadaşlar, sanırım artık başlayabiliriz. Aga oyunda bir kere yakalanmam bütün her şeye mal olacak. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Önce konuşmayı öğrenirsem güzel olacak.
Granny teyze sadece bir şansım var, umarım yakalanmam.
Bu arada arkadaşlar arabadan kaçmaya çalışıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
<laughs>
Evet arkadaşlar, az önce bir teknik aksaklık oldu, o yüzden baştan başlıyoruz.
Aga bu sefer deminki yaptığım hatayı yapmamalıyım. Sadece bir hakkım var. Hızlıca vazoya atıp dışarı çıkacağım. Hemen çabuk olmalıyım aga. Granny gelirse göremeyiz abi.
Oo teyzeme bak be, flash gibi gidiyor. Abi gelme, abi gelme.
Bu arada arabadan kaçacağım için aga bataryaya ihtiyacım var. Hızlı oynayacağım ve dikkatli oynayacağım. Gel Granny.
Ne oldu teyze yakalayayım? Abi dur gelme, şaka yaptım şaka yaptım. Aga bacağımı kırdım sanırım. Dur kral gelme ya. Ha küçük kedi varmış yüze şaka yaptım abi.
Tamam, şunu şuraya atalım aga. Ben şuraya girmem gerekiyor. O taraftan parçaları bulacağım. Granny sen buraya gel bakayım kral. Ha ne oldu, deliğe giremiyor mu? Aga lütfen işime yarayan bir parça ver. Karga sen ne veriyorsun? Oo, klima kumandası.
Şaka şaka, kapı kumandası.
Teyze geldin mi? Teyze Granny. Ha Granny'yi tezgaha düşürdüm arkadaşlar. Şimdi Granny aşağı gidecek.
Tabii efendim.
Ben buradayım. Granny gittin mi aşağı?
Abi gülüyor ya, kesin burada hala. Neyse ben şuradan garanti oynayayım aga.
Tamam, Granny'yi buraya çekelim aga. Bu arada oraya ayı kapan attı bir yere. Oğlum bak sesi geldi. Tamam abi, öncelikle bu parçayı götüreceğim. Sonra yukarı çıkacağım karganın yanına. Koş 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 koş.
Granny geliyor.
Bak bak ayı kapan atmış. Abi gelme abi, şaka yaptım abi. Baba pirosun abi. Ha gelemez ki, şaka şaka. Neyse gelir şimdi abi.
Tamam, şimdi Granny'yi tezgaha düşürme bak. Ha tezgahımı nasıl yedi? Oo oraya açıyor mis gibi. Ben de buradan çıkıp abi şu tahtayı alırım. Hadi bakayım görüşürüz kral. Beni gördü mü la acaba? Aa görmedi. İşte bu be. Abi bir dakika. Diyor mu? Şuradan görmem gerekiyor. Hadi gidiyor mu? İşte bu gidiyor. Süper aga. Kavanoz da kafasına mı kırsak acaba ya?
Arkadaşlar biz iyi kalpli ol. Abi geliyor, dur dur dur, şaka yaptım abi. Sana atmayacaktım ben kavanozu. Arkadaşlar ya ben hiç Granny'e kavanoz atar mıyım ya?
Şöyle at aşağı aga. Abi geldi abi, dur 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 kral. Sakin, beni gördü mü? Sanırım gördü abi. Evet geliyor.
Bana fantazi yapmak için abi ne biçim gülüyor. Bir dakika geçti.
Hadi sen kapıyı aç, ben şuradan inerim. Ha bot bot. Abi işime yarayan parçalar lazım. Daha ben fazla bir parça bulamadım. Oo pense bulduk. Beleş pense at şuraya abi. Burada ne var aga? Oo araba parçası severim. Şimdi yapmamız gereken kitabı bulup aga kitabı götürmek.
Ve bu parçaları benim aşağı götürmem lazım, evet.
Öncelikle şu parçaları takalım aga.
Umarım yanlışlıkla ses vermemişimdir.
Bu arada beleş benzin bidonu var. İşte bu.
Ha ses verme zamanı bro.
Dur abi, abi gelme, dur dur dur. Yanlışlıkla sıkıştım arkadaşlar oraya.
Acaba burada parça var mı?
Neden bu kadar ciddisin?
Aa parça yokmuş. Boşu boşuna geldim ya. Neyse bir dakika, Granny aşağı gidiyor. Ben de şuraya çıkayım aga. Çık çık çık. Oo böyle bir kitap severim. Granny nereden geleceksin abla? Abla abla dur abi. Abi gelme abi abi. <laughs>
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Abi dur, şaka yaptım şaka yaptım.
En baba Mugopuro ateş böceği sensin Granny. Demek isterdim ama değilsin. <laughs>
Arkadaşlar kedinin fareyle oynadığı gibi Granny ile oynuyorum. Bir dakika, Granny'yi bu tarafa çekip aga tornavidayla öbür tarafta ne var ona bakmam lazım. Abi Rusty Padlock Key mi?
Neden? Bir dakika mutfağa da bakmam lazım. Acaba Granny geldi mi? Aa geldi, tam gördüm.
Bir dakika, buraya doğru geliyor aga, hızlı olmam lazım.
Burada ne var? Oo bir numara açacağız arkadaşlar, süper. Bu arada sizlerin de çalışları varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Dur lan ben bunu nereye götürüyorum? Aa, Granny geliyor abi. Abi Granny geliyor. Bir dakika sakin kral, gelme abi. Zili de o kadar çaldık ki şu an delirmiştir Granny. Bir dakika bir yerden. Allah dur geldi. Abi dur dur. Az kalsın abi.
Arkadaşlar az kalsın tuşları karıştırıyordum. Yukarı çıkmam lazım abi, oradan anahtar var. Abi gelme abi, sakin ol kral.
Kral sakin ol, o nasıl bir geliş oğlum, flash Gibi geliyor arkadaşlar, bu nasıl bir geliş maşallah Granny'e ya.
Durun maşallah demeyelim de daha yavaş gelsin. Abi gelme, dur dur dur, sakin ol. Tamam sanırım örümcek yerine gireceğiz aga. Umarım girebiliriz. Girdik mi kral? Abi geliyor, hala geliyor aga. Çabuk ol. Hı! Gelecek abi. Atladım atladım, işte bu be. Kolaydı.
Bu arada arkadaşlar orada araba parçasını gördüm. Görmedi sanmayın ha. Beleş Cogwheel'ımızı da aldık aga, gidip götürelim şunu.
Granny bu arada buraya gelirse abi sıkıntı. Çabuk çabuk çabuk. Hızlısından parçalara bakıyorum. Şu anlık parça bulamadık aga. Umarım buluruz.
Abi hiçbir yerde parça yok. Bu nedir kardeşim ya?
Hoppa, burada karpuz çıktı. Beleş karpuz. Örümcek şurada aga. Benim bu tarafa geçmem lazım. Bir sakin.
Reis bak altıma etmek istemiyorum, örümcek aniden gelme bana doğru. Abi geliyor, abi gelme, şaka yaptım abi.
Abi saygılar abi. Dur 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 abi. Ah, dur dur dur, çık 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 çık. Ha kolaydı. Tamam burada ne çıkacak? Oo işimize yarar. Oradan çekiç çıkarsa mükko olur.
Abi o merhabalar Angelina Hanım.
Et bu arada arkadaşlar bug'dan dolayı sanırım bahçeye attı. Çok işime gelir bu arada. Derken işime gelmedi abi, atmamış. Örümcek oraya gidiyor. Çok iyi oldu bu abi. Umarım arkasına dönmez. Tornavidanın olduğu yerden ne çıkar acaba?
Oğlum örümcek görünmüyor. Acaba çıkacak mı aniden karşıma?
Oo padlock ya, işte bu be. Tamam örümcek orada abi, yetişebilirsem eti de götüreceğim aga. Yetişir miyim? Abi yetiştim son anda. Koş abi, koş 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 koş.
Ya arkadaşlar o kadar profesyonelce oynuyorum ki yani.
Şaka yaptım, altımı yapacağım birazdan.
Ne oluyor lan?
Ha Granny bot oraya sıkılmış sanırım.
Takıldın mı lan?
Abi dur, abi takılmamış abi, abi dur.
Takılmamış, tamam gördük, takılmamış baba piro. Arkadaşlar beni araya aldılar ya. Angelina ile Granny bana fantezi yapmak için geliyor ha.
Oğlum ben karpuzu nasıl götüreceğim lan, yuvarlanıyor.
Abi sanki duvarın içinde fare gibi aga. Burada ses çıkarıyoruz. Tam karpuz attım oraya. Abi gitmedim mi? Abi saygılar abi. Ne yapıyorsun lan orada? Oğlum duvarın içine bak.
Şeyini falan sokma bak, zopanı falan sokma adamın asabını.
Ben de diğer taraftan giderim ki.
Ha fake attım, sen de geleceydin değil mi?
Granny git hadi artık kral ya. Zopayı bura sokuyor abi.
Lan oğlum ayı kapan attı, üstüne bastım.
Abi şaka mısın oğlum Granny?
Ha tamam gidiyor abi, süper. Lan sıkıştım. Ha, parçalardan sıkıştım. Ha tamam atladım abi aşağı. Gel Granny.
Hadi bakayım, kovalamaca başlasın bebeğim.
Lan ayı kapan attı.
Abi saygılar.
Oo ayı kapanın bir şeye yakalandı. Ha bot Granny. Abi dur şaka yaptım abi. Abi yakalama abi yakalama. Ha.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Ne oldu lan, yakalayamadım mı? Ne oldu oğlum?
Neyse arkadaşlar dalga geçmeyelim yoksa birazdan zortlatacağız abi. Buradan ne çıkacak aga? Hoppa. Players Key mükemmel oldu, işime yarar aga.
Hemen açıp şuraya at. Aga diğer tarafa geçeceğim. Bir dakika geliyor Granny.
Tamam Granny bahçeye gel abi, hemen padlock geliyor, şurayı da açayım.
Tamam Granny şimdi buraya geliyor aga. Öncelikle şunu götüreyim. Kral gözünü seveyim, çekiç ver.
I see you.
Aa çekiç verdi abi, süper. Gerçi çekicin orada işimize yarayacak büyük ihtimalle bir parça çıkmayacak ama olsun. Buradan ooo kuş yemi verdi, süper oldu abi. Koş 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 koş. Kuşta ne vardı hatırlamıyorum, hemen alacağım aga. Oo beleş klima kumandası.
İşimize yarar mı acaba?
Aga klima kumandasını ne yapacağım ben?
Şaka yaptım arkadaşlar, kapının kumandası.
Umarım Granny'e yakalanmam. Aga makas çıktı, tahmin ettiğimce hiçbir işimize yarayan bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar sanırım yukarı örümceğin yanına çıksak iyi olacak.
Çünkü orada büyük ihtimalle wrench var. Tamam güzel, Granny bahçeye çıkıyor aga. Hızlı olup parçaları götürmem lazım.
Ama hala karkeyi bulamadım, biraz ilginç aga.
Çabuk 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 çabuk, Granny geliyor abi.
Et orada kaldı ya.
Karkey büyük ihtimalle burada olabilir, doğru. Ve Karkey arkadaşlar izleyin, tak tekte. Lan.
Abi Cogwheel çıktı. Bu çok işimize yarar mı bilmiyorum ama bakacağız. Cogwheel'ın oradan tahminimce Weapon Key çıkacak.
Abi şuradan hemen atlayışım ben yapıp aga aşağı gidiyorum. Aa, Safe Key'in oradan Car Key çıkabilir, doğru. Bir dakika, sanırım Cogwheel'ın oradan Safe Key verecek. Safe Key'den de aga Car Key çıkacak. Sonra oyunu bitireceğiz abi.
Ha kolay olacak.
Ama daha örümceğin oraya gitmedik abi, doğru.
İzleyin arkadaşlar, nasıl da tekte biliyorum. Bakın kankiler, İzleyin kankiler ve safe Weapon Key mi?
Oğlum niye ben her bu oyunda abi zortlatıp duruyorum ya? O zaman Weapon Key ile bayıltıcı alacağız. Bayıltıcı ile en alt kata açacağız orada.
Allah abi abi abi.
Az kalsın altıma bırakıyordum. Oğlum Granny.
Ne oluyor lan? Lan Granny tezgah mı kuruyorsun bize? Yemezler oğlum, ben baba piroyum ha. Tezgah yemem.
Bir dakika, şu suyun oradan gidebilirim abi. Acaba Safe Key burada mı? Burada olabilir bu arada.
Şu an kazanmak için bütün tuşlara basıyorum gibi hissediyorum.
Aga Granny ses aldı geliyor abi.
Geliyor abi, lan oğlum sıkıştım.
Fake bence aşağıda yoktur abi. Aşağı gitmekten vazgeçtim arkadaşlar.
Öncelikle şuradaki arkadaki parçayı götüreceğim. Sonra abi wrench'i yukarıdan alacağım. En sona Car Key kaldı. Car Key bulursam mükemmel olacak. Sanırım tahminimce de %90 aga Car Key de Safe Key'in içinde ama Safe Key'i nasıl açacağız bilmiyorum. Safe Key bulduğumuz zaman aga oyun çözülüyor.
Şimdi tek yapmam gereken örümceğin yanına çıkmak kaldı. Oradan wrench çıkacak, onu götüreceğim.
Abi koş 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 koş, Granny geliyor.
Oğlum bu Granny acaba karkeyi nereye koydu?
Ve buradan da aga wrench çıkıyor ve süper aga. Nice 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 nice. Abi şuradan ne çıkıyor? Aa, burada safe key var, işte bu. Safe key alırsak aga oradan araba anahtarı çıkar büyük ihtimalle. Sadece yapmam gereken Granny'yi buraya çekmek kaldı. Gel Granny aga.
Gel gel yakalayamaz.
Ki oğlum oraya niye ayı kapan attın sen kral ya? Hemen şuradan in abi, koş koş koş. Sanırım sadece kesici bir şey lazım bana. Aga tek geriye kalan araba anahtarı. Hadi bakalım bitirelim şu işi.
Aga bir yerde pense görmüştüm ama nerede olduğunu unuttum.
Acaba neredeydi pense? Abi dur, geldi geldi geldi. Sakin sakin sakin, odaklandım.
Oğlum duvarın içine girdi ya.
Aa, penseyi abi sanırım kitabın olduğu odaya atmıştım arkadaşlar, hatırladım.
Aga I see you, where see you diye de geziyor, altıma bırakacağım şimdi.
Kral burada mısın? Kral gel seni ben aşağı çekeyim aga, oradan pense almam lazım çünkü. Tamam arkadaşlar, Granny oraya çektim. Şuradan hemen penseyi alıp aga yukarı çıkmam lazım. Böylelikle artık oyunu bitirebiliriz.
Abi her yere ayı kapan atmış abi, bu ne?
Kral sen ciddi misin? Aga pense nerede? Burada abi, süper.
Lan oğlum burada da ayı kapanı var, bu ne kral?
Tamam, hızlı olmam lazım abi. Hemen koş aga. Granny gelmeden bitirmemiz lazım bu işi.
Oo merhabalar I see you hanım.
Abi işimi risk attım ama olsun. Hoppa geçtim, süper aga. Bir ayı kapanla yakalansaydım var ya o zaman görecektik aga. Abi koş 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 geliyor. Tamam, safe game buradan da aga car key çıkacak. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Şimdi sadece yapmam gereken Granny'yi bu tarafa çekip aga benzin bidonuyla benzin doldurmak. Arkadaşlar o kadar aksiyonlu ki oyun çok heyecanlı geçiyor.
Aga benzin bidonunu doldur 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 Mükko.
Evet artık kaçabiliriz arkadaşlar ama ben daha da challenge'ı zorlaştıracağım. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar.
Kanki Tom Teddy'yi burada bırakmayacağım.
Teddy ile kaçıp kaçmamak arkadaşlar bir şey fark ettirmiyor ama ben Teddy'yi kardeşimi burada bırakmam.
Teddy bizim kardeşimizdir arkadaşlar. Teddy bizim kardeşimiz.
Risk atacağım oyuna aga. Teddy'yi de götürmeye çalışacağım. Umarım yakalanmam. Teddy gel kankitom.
Teşekkürler abi, merhaba abi.
Merhaba kankitom. Arkadaşlar umarım sesi duyuyorsunuzdur aga. Tık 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 geliyor aga. Teddy hazır mısın kankitom?
Hazırım abi, hadi kaçalım buradan.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Gel kral.
Oo Granny gözlerin neden bu kadar kırmızı ya?
Çok fazla mı telefon tablet oynadın? Yok kral, seni yemek istiyorum.
Yok yok kral, sen bizi yeme ya. Hadi ben gittim, görüşürüz.
Abi çabuk kaçalım, geliyor
Arkadaşlar çok heyecanlı, bakalım kaçabilecek miyiz? Aga aç şurayı. At abi Teddy içeri. Hemen al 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 al, anahtarı al aga. Arkadaşlar ben bu evden kaçıyorum. Granny Hard Mode 5. gün.
GG çerez mayonez oldu.
Haydi bakayım. Ve
Le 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 let's go.
Cici çerez mayonez. Cici çerez mayonez.
Kolaydı.
evet arkadaşlar, bir Granny videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.